Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Haftanın ikinci günde piyasada iyimser beklenti devam ediyor. Dün bist 100 endeksi açılışta rekor tazeleyerek güne başladı. Günü 6600 seviyesinde kapattı. Açılışta en çok sigortacılık endeksi ön plana çıkarken günün devamında ise teknoloji ve inşaat endeksi yükseliş gösterdi. Bugün Borsa İstanbul 100 endeksi için ilk direnç seviyemiz 6644 seviyesinde, ilk destek seviyesi ise 6516 seviyesinde yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Körfez ülkelerinin Türkiye'den belli asetleri alma durumları var demişti dün. Türkiye ve Suudi Arabistan arasında 5 yeni anlaşma imzalandı. Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyareti sonrası ikinci durağı ise Katar olarak görünüyor. Hazine ve Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı bugün de G20 kapsamında yurt dışındalar. Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından kamu harcamalarını rasyonelleştireceğiz dedi. Tabii biliyorsunuz Perşembe günü Merkez Bankası kararı var. O karar öncesinde böyle kamuya dair bir açıklama gelmiş olması da iyimserliği güçlendiriyor. Geçtiğimiz hafta yurt içi konut satışları açıklanmıştı. Konut satışlarında düşüş görülmüştü. Bugün veri takviminde konut fiyat endeksi açıklanacağını görüyoruz. ABD tarafında ise perakende satışlar ve sanayi üretimi açıklanması bekleniyor. Dün açıklanan New York Empire State İmalat Endeksi de beklentinin oldukça üzerinde geldi. Dolar endeksi 100'ün altında hala 99.80 seviyesinde, gün içerisinde 100'ün üzerini test edebilir. Dolar 26 lira 35 kuruştan işlem görüyor. Ons altın 1958 dolar. Gram altın ise 1660 Türk lirasından işlem görüyor. Herkese bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.